Havada her zaman toz ve sigara dumanı vardır. Arçelik Biyoplazma Klima havayı soğuturken tozları, sigara dumanını emer, yok eder. Yerine tertemiz, çiçek gibi hava üfler. Biyoplazma Klima, Arçelik'ten.
Mark Hijyen sunar. Hayatın gerçekleri. Gerçek. Çocuklar her şeyi kendileri yapmak isterler. Gerçek. Her deneme başarılı olmayabilir. Yeni Mark Hijyen Ultra Çamaşır Suyu. Hijyende ulaşılan son nokta. Gerçek. Hijyende daha iyisi yok. Deterjan katkılı ultra yoğun. Evinizin her yerinde %100 hijyen, mükemmel temizlik. Gerçek. Anneler zor zamanlar içindir. Mark Hijyen Ultra Çamaşır Suyu. Gerçek. Evinizin her yerinde %100 hijyen. Aslında kötü bir şey yok. Yani her şey çok iyi gidiyor. Geçen gün bana öyle bir çiçek getirdi ki kapıdan sığdıramadık. Ya, diyorum sana her şeyi değişti. Neredeyse tıpkı eskisi gibi oldu. Her şey mi? Her şeyi.
Yeni Fiat Albea. Hayatınızın kaçamağı.
Kesin bir başkası var, kesin.
Yeni Fiat Albea'da klima şimdi ücretsiz.
Kazandım mı acaba?
Heyecanla beklediğiniz sorunun cevabını gazeteniz Star veriyor. Müjdenizi gazeteniz Star'dan alın. Aylarca beklemeden ÖSS'de alacağınız puanı hesaplayın. ÖSS sınavının soruları ve cevap anahtarı yarın gazeteniz Star'da. Star sadece 150 bin lira.
Yeni Ipana Spin Brush dişlerinizi sıradan diş fırçalarından %50 daha iyi temizliyor. Çünkü bu fırçanın kafası çalışıyor.
Deneyin.
Üstelik yeni Spin Brush inanılmaz fiyata.
Yeni Ipana Spin Brush. Kafası çalışıyor, mükemmel temizliyor.
Dünya Kupası'nda finale doğru. Philips'ten muhteşem bir fırsat daha. Kupanın yıldız futbolcusu için oy ver. Philips'ten 3 teknoloji harikası 72 ekran Matchline televizyon kazanma fırsatı yakala. Adayının adını yaz, Telsim 19.30'a yolda. Daha çok katıl, şansını katla. Bu heyecandan uzak kalma.
Mükemmel beyazlığın sesini hiç duydunuz mu? Bu köpüren aktif oksijenin sesi.
Yeni Kosla Oksijen Toz. Güçlü oksijen formülü en inatçı lekeleri bile çamaşırlara zarar vermeden kolayca çıkarır, mükemmel beyazlık sağlar.
İşte özlediğiniz mükemmel sonuç. Beyazlar ışıl ışıl, bembeyaz. Renkliler güvenle tertemiz oluyor.
Yeni Kosla Oksijen Toz. Çamaşır suyundan çok daha öte.
Burası Atatürk'ün emriyle kurulan Türkiye'nin en büyük verem hastanesi. Hastalar ilgisizlikten yakınıyor. Yataklar pislik içinde.
Yok Allah'ım şişmişler ya. Şiş mi yapmışlar? Hı hı. Hatta çiş var ne?
Tuvaletler, banyolar mikrop saçıyor. Hasta kayıt dosyaları farelere yem olmuş. Hastalar açım diye haykırıyor.
Hastane yemekleri nasıl iğrenç.
Aşçılar da öyle. Bir verem hastanesinin düşündüren fotoğrafı Mehmet Ali Önel yönetimindeki Deşifre'de. Deşifre 18 Haziran Salı akşamı Star'da. Telefon numaralarımız 0212 448 99 90, 0212 448 99 91, 0212 448 99 92.
Bu otel başka otel. Ortamı farklı, çalışanları daha da farklı. Otelde yarışmacı olamadım diye üzülmeyin. İşte size fırsat. Kameralarla dolu bu otelde müşteri olabilir ve otel yarışmacılarının hizmetiyle farklı bir yaz geçirebilirsiniz. Rezervasyon numaramız 0212 276 0525, 0212 276 0525. Acele edin. Hayatınızda geçirebileceğiniz en değişik tatil için bu fırsatı kaçırmayın.